Ben bir aytendir tutturmuşum. Oh ne iyi. Ayten eşiği geçip sarhoş oluyorum. Ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin. Biraz ayten sürüyorum. Güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum, şiirler yazıyorum ayten üstüne. Saatim her zaman aytene beş var. Ya da ayteni beş geçiyor. Nereye baksam gördüğüm o. Gözümü yumsam aklımdan ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten'deyiz. Günlerden Ayten ertesidir. Odur gün gün beni yaşatan. Onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleri şapakta gördüğüm. Akşam kızılında onun dudakları. Başka kadını övmeyin yanımda. Küçenlerim. Ayten'i öveceksiniz ne ala. Oturabilirsiniz. Bir kadeh de sizinle içeriz Aytenli. Hilaf ederiz. Onu siz de seversiniz benim gibi. Ama yağma yok. Aydın size bırakmam. Alın tek kat elbisemi size vereyim. Cebimde bir on liram var. Onu da alın gerekirse. Ben Aydın'ı düşünürüm. Üşümem. Üç kere adım tekrarlarım. Karnım doyar. Parasızlıkta bir şey mi? Ölüm bile kötü değil ayten sizlik kadar. Ona uğramayan gemiler batsın. Ondan geçmeyen trenler devrilsin. Onu sevmen yürek taş kesilsin. Kalkmasın onu görmeyen gözler. Onu övmeyen diller kurusun. İki kere iki dört. Elde var Ayten. Bundan böyle dünyada aşkın adı Ayten olsun.